Mıhlı Şelalesi Ayvacık ilçesine bağlıdır. Çanakkale il sınırları içerisinde bulunmaktadır. Küçükkuyu beldesinden dokuz kilometre uzaklığında bulunmaktadır. Aracınızla buraya vardığınızda şelaleye ulaşmak için aşağıya doğru yürümeniz gerekmektedir. Mıhlı Şelalesi'nin kaynağı Kazdağları'ndan akan Mıhlı Çayı'dır. Buradaki hava çok temizdir. Suyu da çok serindir. Mıhlı Şelalesi ülkemizde bulunan diğer şelalelerden küçüktür. Ancak Kazdağları'nda çevresiyle birlikte bir doğa harikasıdır. Burada oturma, dinlenme, bir şeyler yeme ve içme imkanlarınız vardır. Şelalenin beslediği su akıntılarının sesi insana huzur vermektedir. Özellikle doğada yürüyüş yapmayı sevenler için ideal bir yerdir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.